Herkese merhaba, ben Alper. Oyuncunun Rüyası kanalının hazırladığı yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Mount and Blade Warband. Şu müziği azıcık açayım. Şöyle. Mount and Blade Warband Napoleonic Wars. Aa, hoş geldiniz. Eminim zamanı gelmişti diyenleriniz vardır. Zaman bu zaman go. Yavaş. Allahu Ekber. Bu kim? New player. Ha, bok yoluna öldük. Sıkayım mı topuğuna? Yüce İsa. Bu adamda bir şey var. Allah'ım ya Rabbim. İngiliz askeri değiliz. İngilizlerin kullandığı şey var burada. Ne iş? Toplarınız güzelmiş kardeş. Bir de kasmasan iyiydi ama. Amaç? Berkay kardeş, amacın ne senin? Neyse go. Arkadan da böyle sakinleştirici bir müzik çalıyor ya. Çok ibretlik. Birazcık kısacağım. Go go ready ready go. Go go ready ready go. Aa fişek. Bu ne Berkay? Admin Türk mü diyor ya? Allah'ım. Türk bulduk, sohbet edelim bari, ne yapalım? Steam adın ne? Oh, headshot yedim. <clears throat> Çip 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 tip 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 tip. Mühendis veya batarya bölüğü süvari olunmuyor. Yager alıyor. Aa, partizan. Partizan en iyisi. Alıyor elini oduna. Eline alıyor odunu. Go go ready ready go. Go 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 ready ready go. Ben ben geçerim ki seni. Kıdemim var benim. Of. Atan adam kesin cenabı. Parçacıklı mermi attı. Yakın mesafeye attı. Hiçbirini tutturamadı. Net cenüp. Öf. Abi yaklaşamıyorum. Ki o, o adam beni öldürmedi. Türk müyüz lan biz? Kafamızda fes gibi bir şey var. Bu ne? Şu yerdeki briket kılıç. Hiç yoktan iyidir. Hücum. Bunun adı ne lan? Tahta dirgen. Kestane dirgen palamut. Altı yaprak üstü bulut. Arkadaş alan müzikler hoş. Hadi lan şu Bannerlord'u bir an önce çıkarın. Seri yapmak istiyorum. Canım Bannerlord istiyor. Bannerlord. Üf. Yine bir noob. Yine bir top atışı. Çok uzman bir top atışı. Adam millet topunu atıyor. Bak, şunu alayım ben. Millet savaşıyor, ben burada silah seçiyorum ya. Oo, hem de dolu fişek. Reload etmeme gerek yok. Beyler. Ne kadar ibretlik bir yer lan. Öldürdün mü? Nasıl öldürmemişim o? What the fuck? Nasıl öldürme? Ölmemiş o. No! <laughs> Oh. Nişancılığım gitmiş. Bu odun baltası. Oo! İbretlik. Cam şişeyle. Go go ready ready go. <laughs> Abi böyle çok şey to kötü olacak video. Büyülük gideriz. Şu an elim mouse'da değil. Neyse. Çok tuhaf yürüyor lan. Şöyle. Sünger Bob'taki gibi. Neyse. Ya dur, piyade musketi alalım. Dur. Şunu içeride birinin kafasına fırlatayım da. Bok yoluna attık şişeyi valla. Ne ara ele geçirdik lan? Dur bari topçu olalım. Hurra! Vısırma! You faşistiyu! Faşistiyu! Şöyle yine ibretlik. Ee, ateistleri imana getiren top dolduruşumuzu yapıyoruz. Ateistleri imana çağırıyoruz şu anda. Kontrolü aldık. Nereye doğru? Gitti mi? He. Biraz daha yukarı. Yine bir ibretlik. İbret alın. E, şimdi ne kazandın? Arkandan geleceğimi mi sanıyorsun? Beni öyle kolay trolleyemezsiniz. Dünyanın en troll arkadaşı bende çünkü. Oha. Hadi önceden içine giriyordu hiç değilse şu elimizdeki alet. Şimdi hiç. Allah'ım ya.
Şöyle. Topçuluk da sıkıcı lan. Neyse. YOLO! YOLO iki bin on üç! Go! Yuh lan. Her yerimizde bir şey var. Gelin lan, tekme tokat gireceğim valla. Yetti lan! Yetti! Rusum ben! İçtim kafayı geliyorum. Çektim kafayı, içtim kafayı ne lan? O ne lan öyle? İçtim içkiyi geliyorum. Çekerim adaleti. Sikerim sil... Kafa güzel olunca tabi. Çekerim adaleti. Sikerim emaneti. Bak bak bak, bok vurursun. Asiktir. Dur abi dur. Başka bir server'a girsek? Yok, başka bir birlik. Cip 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 cip. Cip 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 cip. Uzun mızrak mı? Hadi lan. Annem ben sıkıldım lan. Ölüp ölüp dirilmekten. Savunmak daha eğlenceli. Bu da Mount and Blade'in ibretlik bakış açısı. Kaşmir halı. Halı abi ne haber? Oo, kafamı üç yüz altmış derece döndürebiliyorum. Şöyle korku filmlerinde olur ya. Ben Voldemort. Voldemort nereden çıktı lan? Götünden çıktı, ben ne bileyim. Orospi. Vuramadık. Neyse, go go. O beni gördü mü acaba? İnşallah görmemiştir. Yok, görmüş. Hiç. Lol. Buradan da gidilmiyor amına koyayım. Çok berbat bir yerde kaldım. De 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 de. Oğlum bu, bu müzik Pokemon'da çalıyordu. Vay şerefsizler, Pokemon'un müziğini çalmışlar. Siz kimsiniz Pokemon'un müziğini çalıyorsunuz? De Oradan çıkamıyorsun ya, seni askere alanın... Tövbe tövbe. Seni askere alan komutanı sikeyim ha. Buraya Kaiser. Oradan vursan da işlemez ki. <laughs> Biliyoruz da konuşuyoruz. Ben bile ben binemezsem kimse binemez. Ben binersem herkes biner. Ya ya. Dur. YOLO! YOLO! Ah. YOLO yapamadık. Evet, bir ibretlik. Aman. <coughs> Başka bir oyuna girebilir miyiz? Çarpışma. Yok lan, o eski çarpışmalar yok. Neyse o zaman. Sıkıldım. Ben sıkılınca siz de sıkılırsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Yuh. Aa, izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.